Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber F N A F Abandoned Dreams oynayacağız arkadaşlar. Şu an ben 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 şunu bakmak istiyorum, bakalım bilgisayarımızda kaç gigabyte var şu an. Bir gigabyte önemli. Dur, gigabyte'ı şuraya bir koyak. Gigabyte önemlidir bu. Gigabyte gözüküyor mu? Dur, yerel list diyek. Yok abi, gigabyte burada gözükmüyor. Gigabyte sil. Ee, şu oynayacağız. Dur bir saniye. Menü diyor burada. Biz menüyü boş vereceğiz. Evet, şu an oyunumuza devam edelim. Hadi bir oynayalım. Ne? Windows kişisel bilgisayarınızı korudu. Ama ben bir şey istemiştim. Aklıma şey geldi. Samet Karataş vardı diye. Samet Karataş bir tane virüslü oyun oynuyordu ve ikinci oyunda Super Mario'ya benzer bir oyun var. Onda Windows kişisel bilgisayarınızı korudu demişti ve Samet Karataş çok şaşırmıştı ve e, indireyim mi dedi. Ama ben korkmadan indireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İndir lan. Bir bakalım. Lan. Oğlum oyun abi virüs. Lan. Freddy hareket ediyor. Ya fark ettiniz mi? Bakın. New game diyelim. Bu arada çıkış yapabiliyorum. Ana Ünite King Kong. Kingdom. Arabamız silahlarda Mercedes-Benz Sprinter.
No.
Ne yapıyoruz biz?
No. No. Ugh.
Bu arada ben bunu, bu oyunu ben Dark Taurus'tan gördüm.
Oh. Freddy's camera.
Dark Taurus'un da hesabını da vereceğim size ve Dark Taurus'un bütün F N A F videolarını da izleyebilirsiniz.
I haven't seen this place in ages. No. Well, I am already familiar with the place.
Video biraz kısa olabilir çünkü oyun biraz korkunca benziyor.
May as well.
Çünkü neden dersen bu kadar korkunç olmasının nedeni Windows'un kişisel bilgisayarını koruması. Bunun için virüslü olmalıymış. Bunun için virüslüymüş. Hadi oynayak. Aklıma şey geldi. Mana mena mande şuste. Yani bunu çoktan bilen vardı.
Let's try to shadows.
Trobi abi. Bak bunları biliyoruz, bu kapı.
Hello? If you're hearing this tape, that means this is your first night at Freddy's.
Kapılar kapalı olabilir de. Ulan dur, şeyi göremiyorum. Ulan dur bir saniye kamerayı.
Should be a tablet.
Ah işte öyle olsun.
If you turn it on, it'll connect you to all the cameras you could ask for, straight from the comfort of your office.
Bu arada kameraların... Eyvah!
You can change the cameras manually, but make sure you don't stay on one camera for too long, or they can run out of battery.
Freddy bana bakıyor. Allah kahretsin, olamaz. Abi yok yok.
Oh.
Hayır. Freddy bana baktı. Abi dur, tekrar gideceğim. Bakalım gene inşallah bir şey olmaz. Saat on birde elli yedi. Freddy'nin bana niye bakmasının anlamını bilmedim. Şu an burada Mercedes-Benz var.
No. No. No.
Huh?
İyi kamera kaybolmuyor. Michael mıyız lan biz?
Freddy's Pizza. I haven't seen this place in ages.
Oynayacak mıyım, oynamayacak mıyım? Şu an kararsızım.
Night. Well, I am already familiar with the place.
Oğlum oyun biraz şaşırtıcı oğlum, korkutucu.
May as well.
Bak Freddy, Bonnie çıkar ve bana baktı ya. Bak o çok beter işte. Abi dur başla diyelim. Monday diyor. Ulan Monday başlayalım hadi. Monday gel. Gel Monday, oyunu bitirmek istiyorum.
This place is changed.
Bu arada bu kapıların nedeni biliyor musunuz? Böyle bir karakter bir kapıya bir gelsin.
Hello? If you're hearing this tape, that means this is your first night at Freddy Fazbear's Pizza, and I'm recording this to give you some tips about your night shift.
Kapıya geldiklerini şey yapıyoruz. Burada ne alaka biliyor musun? Bak şurada bir ışık şey oluyor bak.
On your desk there should be a tablet.
Bu kapılarda kay bu kapılar böyle şey yapıyoruz.
If you turn it on, it'll connect you to all the cameras you could ask for, straight from the comfort of your office.
Dur, bu kalktı.
You can change the cameras manually, but make sure you don't stay on one camera for too long, or they can run out of battery.
Tamam. Dur içi bir burayı keşfedelim. Dur. Burada parti servisi var.
Oh, on to something more important.
Burada da vent var.
During the hours eleven to six A M, the puppet Zero is set to randomly move to ensure the servos don't get dusty or lock up.
Burada da var. Ulan dur, keşfedi, keşfetmediğimiz haritalar da var. Ulan Foxy nerede diyecektim.
We used to have door locks, but the last night guard broke them.
Bu arada harita böyle biliyorsunuz.
So if they reach your office, just try holding the door shut until they leave.
Böyle şey yapıyoruz.
Also, remember and charge them up to full battery at the end of your shift.
Karakterler çabucak da kalkabilir.
All right, good night.
Ama şu karakterler de Foxy de önemli. Oğlum kapattın mı? Oğlum Bonnie kalkacak ya. Biliyorum ya. Oyunda biraz korkunça benziyor. Bir bakalım. Lan! O ne Dream'a girdim. Ulan oğlum bu oyun daha daha da beter oğlum. Oğlum bu ne? Jumpscare'lar var, şu var, bu var. Ama yine de FNAF seviyordum. Hoşuma gitti. Ama FNAF'ı bitirdim bu arada. Bak bu kapıları böyle kapatabiliyorsunuz. Bonnie kalktı. Abi yok. Ulan dur, Bonnie burada mı diyecek? Aa Bonnie burada. Bonnie burada, yemin ederim burada. Abi yok. Video sığmaz abi, dur. Video sığmadığı için Bandicam'ı buraya koyacağım arkadaşlar. Video sığmıyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Neden bu da videomuzun sonuna geldiğini anlamadınız. Çünkü neden derseniz video sığmıyor. Önce şey lazım yani e, şey satın almam gerekli olan. Dur kamerayı şöyle bir alalım. Aldık. Ve nedeni öğrenmek için şey yapabilirsiniz. Bak burada da kamera seçimleri yapabiliyorsunuz. Web kamerası yer paylaşımı var. Evet, burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bakın görüşürüz. Bye bye.